Dünyanın ilk kahve sokağında İstanbul'un Tahtakale semtinde bin sekiz yüz yetmiş birde açılan mütevazi bir dükkan, bugün elliden fazla ülkede Türk kahvesinin temsilcisi olan Kurukahveci Mehmet Efendi markasının doğuşuna sahne oldu. O dönemde kahve çiğ çekirdek olarak satılır, evlerde kavrulup öğütülürdü. Mehmet Efendi ise bu geleneği değiştirerek kahveyi paketli halde satışa sundu. Bu yenilikle adını duyurdu ve kuru kahveci lakabını kazandı. Mehmet Efendi'nin mirası Türk kahvesini sadece Türkiye'de değil, dünya çapında kahve severlerle buluşturdu. Kurukahveci Mehmet Efendi yüz elli üç yıldır kahveyi bir sanat gibi işleyerek kahve tiryakilerine sunuyor. bin dokuz yüz otuzlarda dönemin ünlü grafikeri İlhap Hulusi'ye çizdirilen amblem bugün hala markanın simgesi. Aile üyeleri zamanla dönemin teknolojilerini ve reklamcılığını yakından takip ederek markayı geliştirmeye devam ettiler. Kahve dağıtımında otomobil kullanmak gibi yenilikler Türkiye'de bir ilk oldu ve Kurukahveci Mehmet Efendi tarafından yapıldı. Ayrıca firmanın kullandığı değirmenlerden biri eski bir savaş topunun gövdesinden yapılmış. Kurukahveci Mehmet Efendi bugün Türk kahvesinin en büyük temsilcisi ve kahve tutkunlarının vazgeçilmezi olarak hem Türkiye'de hem de dünya çapında adını duyurmaya devam ediyor.